İstanbul'da cezaevindeki suç örgütü liderinin dışarıdaki adamlarına öldürülecekler listesi verdiği iddiası polisi harekete geçirdi. Bir evi basarak dört kişi gözaltına alındı.
Dört tane P K K'lı terörist vurdurttular Elazığ cezaevinde ve sonunda Şubat ayının başında babamı öldürttüler. Bu, bunları yapan alçaklara tek bir sözüm var. Baba, bana bu vatanı sattıramayacaklar. Bana bu vatanı sattıramayacaklar. Bana bu vatanı sattıramayacaklar. Sayın Bakanım, ben bu cezaevine geldim. Ben otuz tane sürgün cezaevi gezdim. Arkamda yirmi yedi tane yaralı bıraktım. Her gün kapı mazgallarından siz teröristsiniz, burası Türkiye Cumhuriyeti diyerek İstiklal Marşı okuyarak kapı mazgallarından, bahçede İstiklal Marşı okuyarak buranın Türkiye Cumhuriyeti olduğunu o teröristlere gösterdi. Yaşamış olduğum tatsız ve sevimsiz olaylar var. Başka cezaevlerinde kapı açma gibi. Bu cezaevine geldim. Tüm teröristlerin kapılarına asma kilit kaynattılar. İki gün sonra tüm teröristlerin kapılarına büyükçene asma kilit taktılar. Biz burada üç kişiyiz. Onlar dört yüz kişi. Hiç önemli değil. Yani vatan, söz konusu vatandır Sayın Hakim. Şu an yargılaması yapılan dosya hakkında mağdur görünen Mehmet Fatih Aşan uyuşturucu kaçakçısıdır. Türk milletini zehirlemeye çalışmaktadır. O nedenle bu kişiyle kesinlikle uzlaşmak istemiyorum.
Yani
Ancak uyuşturucu, uyuşturucu kaçakçısıyla vur, uyuştur, uyuşturucu kaçakçısı olduğu için vurduğu Mehmet Fatih Aşan ismiyle kesinlikle hiçbir şekilde bin lira bir T L dahil vermek istemiyorum. Uzlaşmak istemiyorum.
hayır, onu demiyorum.
Verebileceğiniz en yüksek cezayı da vermenizi istiyorum. O işten alacağım cezadan dolayı da gurur duyuyorum.